Sosyal medya artık hayatımızın olmazsa olmazları arasında. Twitter özellikle Elon Musk'ın satın almasıyla ve mavi tik ücretiyle gündeme gelmişti ve yine gündemde. Ancak bu kez ücret değil, mavi simgeli onay rozeti değişikliğe gitti. Artık Twitter'da iki tip onaylanmış hesap göreceğiz. Peki onları nasıl ayırt edeceğiz? Detaylara bakalım.
Elon Musk Twitter'ı satın aldı. Dünya mavi tik kriziyle karşı karşıya kaldı. Elon Musk Twitter'ı satın aldıktan sonra yaptığı yeni düzenlemede onaylanmış hesap anlamına gelen mavi tikin sekiz dolardan satışa çıkacağını duyurmuştu.
Elon Musk'ın Twitter'da mavi tiki Blue aboneliği üzerinden sekiz dolara satacağını açıklamasının ardından Twitter'ın başı sahte hesaplarla belaya girdi. Açılmış mavi tikli sahte hesaplar üzerinden ciddi bilgi kirliliği ve algı operasyonları gerçekleştirmeye başlandı.
Twitter'da artık iki tip mavi tik özelliği var.
Bunlardan bir tanesi tanınmış kişilere verilen mavi tik iken diğeri ise Blue aboneliği üzerinden alınmış mavi tik olarak bir şekilde karşımıza çıkıyor.
Peki iki farklı tiki birbirinden nasıl ayıracağız?
Hesabın yanına gelmek, hesabın mavi tikini tıklayarak Blue üzerinden mi yoksa resmi olarak onaylanmış bir şekilde mi mavi tikin alındığını görebilme şansına sahibiz.
Musk, yaklaşan seçimler ve sahte hesapların artması nedeniyle mavi tik alımını bir süreliğine durdurdu.
Elon Musk geçici bir süreyle mavi tik alımını, yani Blue aboneliği üzerinden mavi tik işlemlerini durdurmuş oldu.
Mavi tik konusu sanatçılar, sporcular ve siyasetçilerin de başına dert açtı.
Ünlü basketbolcu LeBron James adına açılmış sahte bir hesap üzerinden de kendisini Los Angeles Lakers takımından ayrılacağını ifade eden mavi tikli bir ifadeye yer verilmiş oldu.
Dünyada bazı Twitter kullanıcıları V P N kullanarak mavi tike sahip olmaya başladı.